Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Özdebir'in yayınlarının bu hafta yapmış olduğu ikinci Türkiye geneli deneme sınavının geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. 31. soru. 3 tane eşit uzunluk var. Bu 3 eşit uzunluktan şöyle şekildeki gibi dışarılara 5 ve 10 birimlik sarkacak şekilde bir dik üçgen yapılmış. Bu çubuklardan birinin uzunluğu isteniyor. Şimdi şu AC kenarına ben x desem, çubuğun boyu ne olur? X artı 10. O zaman burası da ne olacak? X artı 10. Diğeri de x artı 10 olması için 5 dışarıdaysa buraya x artı 5 gelecektir. Hepsi x artı 10 olmuş oldu. Peki dik üçgene bakın. Beşer beşer artan üçgenin kenarları arasında kim vardı? Tanıdık. 15, 20, 25 üçgeni hatırlayın. Dolayısıyla x yerine 15 koyun. 15, 20, 25'i sağlıyor. 15 şu çubuğun uzunluğu ne oldu? 25. Yani D şıkkı. 32. soru. Bir ABC dörtgeni içerisinde eşkenar üçgen veriliyor. Dikler veriliyor. B ve D köşeleri. Bir de şurada bir oran var. ED'ye K dersek AB kenarı K kök 2 oluyormuş. Eşkenar olduğu için burası da nedir? K kök 2. 60'ları da yazalım. Sonra şu B köşesi 90 olduğu için buraya da 30 yazalım. Şimdi yukarıdaki üçgene dikkat edin. K, K kök 2. Bir kenarın kök 2 katı nerede oluyordu? 45, 45, 90 üçgeninde manzara buydu. Demek ki burası da K'dır. Demek ki açılar neymiş? 45, 45. O zaman 105 arkasına ne geldi? 75. 75 var, 30 var. C açısına ne gelecek? 75 gelecek. Demek ki şu kenar çift çizgi, çift çizgi, çift çizgi. O zaman bu da çift çizgi. Şimdi A ile C'yi birleştirirsem A, B, C üçgeni de 45, 45, 90 üçgeni oldu. 45 şuraya ne kaldı? 15. 45, 30. 30, 60, 90. 60'ın karşısı yanı K ise 60'ın karşısı K kök 3 olmalı. DC kenarı K kök 3, AD kenarı K, bunun oranı isteniyor zaten. Demek ki B şıkkı.
33. soru. ABC üçgeni ve BDC dik üçgeni hipotenüsleri aynıymış ve E noktasında doğrusal olarak kesişiyormuş. Alanları bu A ise bu 9A veriliyor ve 8A farkı isteniyor. 9A'dan 1A'yı çıkarırsak bizden 8A isteniyor. Şu diğer tarafa da B diyorum. Şimdi taralı üçgenlere bakınız. Bu alfa ise bu da alfa değil mi? Alfa 90 beta. Diğeri de alfa 90 beta. Yani benzer üçgenler. Benzer üçgenlerde alanlar varsa kural şudur. Alanlar oranı benzerlik oranının karesine eşittir. Yani 1 bölü 3 benzerlik ki bunun karesi 1 bölü 9 alanlar olmuş. Alfanın karşısına K dersem diğer alfanın karşısı 3K olacaktır. AC'ye 7 demiş. Şurası. Diğer tarafta 9. Şimdi hipotenüsleri aynı olan iki tane dik üçgen değil mi? Bakın. Şu her iki dik üçgende hipotenüs. O zaman Pisagor yaparak buraya eşitleyelim. 3K'nın karesi 9K kare artı 7'nin karesi 49 eşittir BC'nin karesi değil mi? Diğer taraftan K'nın karesi artı 9'un karesi yine BC'nin karesine eşit olduğu için birbirine eşitledim. K kareyi karşıya attım 8K kare. 49'u karşıya attım 32. 81'den çıkardım. Şu arkadaşları sadeleştirsem 4 yapar. K eşittir 2 gelir. 2, 6. Şimdi 9A artı B olan üçgen, ABC üçgeni alanı, 9A artı B olan üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısı. 6 çarpı 7 bölü 2. 42 bölü 2, 21. Diğer dik üçgene bakın. Bir kenarı 2. Diğer kenarı 9. Yani A artı B'de 9 çarpı 2 bölü 2'den 9. Taraf tarafa çıkarsam bu arkadaşlar gidip 8A eşittir 12 olur. Biz de zaten 8A'yı aradığımız için cevap 12. 34. soru. Önden görünümü kare olan. Yani buralar nedir? 5, 5, 5, İki tane özdeş kutu. Biri C noktasında yan olacak şekilde konmuş. Sonra 2, 3 birim veriliyor. B köşesi ile A köşesi arasındaki uzaklık. Bunları düzlemsel olarak da düşünebiliriz. Şimdi şu tabanı şöyle uzatsam. Şöyle. 3, 5, 4 olmaz mı? Sonra tam şu diğer köşeden şöyle bir dik çeksem. Sonra B'den geçecek şekilde şöyle bir dik çeksem, de paralel çeksem. Şu A'yı da yukarı doğru uzatsam. Bakın soru işareti olan uzunluğu ne hale getirdim? Pisagor haline getirdim. Alfa 90 beta 90 alfa 90 beta. Şuradaki üçgenle şuradaki üçgen, hatta şuradaki üçgende beta 90 alfa 90 beta. Hep eş üçgenler değil mi? Beta'nın karşısı 3, buradaki beta'nın karşısı 3. Yukarıdaki beta'nın karşısı 3. Alfanın karşısı 4, alfanın karşısı 4, alfanın karşısı 4. Şu aşağısı kaç oldu? 4, 7, 5, 12. Yukarısı da 12 olması için buraya ne gelecek? 8 gelecek. Şu mesafe. Şurası kaç? 7. Karşısı da 7 olması için 2 gelmesi lazım. Ve şurada artık Pisagor yapabiliriz. 2'nin karesi 4, 8'in karesi 64, topla 68. Yani kim? Kök 68. Kök 68 kim? 4 çarpı 17 demektir. 17, 17, 34, 34, 34, 68. Dolayısıyla 2 kök 17 olarak cevabımız bulunmuş olur. 35. soru. 3 tane deltoidi şöyle üst üste koymuşlar. Kimdir peki deltoid? A, B, C, D. A, B, C, D. Deltoid ne demek arkadaşlar? İkişer kenarı eşit olan, ardışık ikişer kenarı eşit olan dörtgeni denir. Şimdi diyorum ki şu kenar, şu kenara, şu kenarda şu kenara eşit olsun.
Peki BECD bir de ortadaki şekilde ne olacakmış? Çeşit kenar üçgen olacakmış. BECD BECD'yi gördünüz. O da şöyle olacak. Şimdi BD'ye çift çizgi koyamam. Ona da şöyle yapalım. Bu SS olsun. Bu çift çizgi ise bu da çift çizgi olsun. Yani şu şekilde S, S, çift çizgi, çift çizgi. Üçüncü BCF'de o da bu S buraya eşit olsun. Şu da şuraya eşit olsun. Şimdi deltoidde şu köşegen açıortaydır. Şu açı da karşıya eşittir. Geç ona gerek yok. Şimdi içerideki şeklin kenarları bir çizgi, iki çizgi, S. Yani buna A dersen bu da A'dır, bu da A'dır. Çift çizgiye B dersek B'dir, B'dir. S olan yere C dersem burası da C'dir. Şimdi içeride BDC'nin çevresi kaçmış? 18. A artı B artı C 18. Peki ne istiyor? Şeklin çevresini istiyor. Şeklin çevresinde 2 tane A var, 2 tane B var, 2 tane C var. Dolayısıyla 2 tane A artı B artı C, A artı BC 18, yani tüm şeklin çevresi 36. 36. soru. Aşağıdaki taslak şekilde A, B, C, D ile devam eden düzgün 12gen var. Şimdi 12gense arkadaşlar 360'ı 12'ye bölersem dış açısı 30, iç açısı 150 olur. Yani şu açı 150. Şu 150. 150 devam edip gidiyor. Ona alttan yapışan şekilde kim? Dokuzgen. Bir kenarı ortak. 360'ı 9'a bölersem dışı 40, içi 140 olacak. 140. Böyle devam edecek. Sonra diyor ki A, B köşesinden B1 şeyden diğerinin sırasıyla A1, A2 ışınlar çıkıyor. Şu ışın D'ye geliyor. İkinci ışın başka bir köşeye geliyor. Bu başka bir şey. Yani arkadaşlar şu olayı şöyle Şöyle bir tane sekizgen yapalım. Bir köşeden siz karşıki köşeleri, tüm köşeleri böyle birleştirdiğiniz zaman çıktığınız açıyı da böyle hep eşit açılarla bölersiniz. Peki bu sekizgen. Sekizgende kaç tane köşegen çizersiniz? Kendisine çizemiyorsunuz, sağ tarafına çizemiyorsunuz, sol tarafına çizemiyorsunuz. 3 tane köşeyi çizemiyorsunuz. 8'den 3 çıkar. O zaman 3 eksiği kadar köşegen çizebilirsiniz. Şimdi şu açı, şuralar böyle çift çizgi gidecek. Şu birinci ışın nereye geldi? D'ye. Dolayısıyla 150 ise ne kaldı? 15, 15. O zaman şurası da nedir? 15. Şurası da nedir? 15. Şurada A4 olacak. A4 ışını ile B5 ışını arasındaki. O zaman bir tane daha çizelim. Şöyle. A4. Şimdi altta kim var? Dokuzgen var. Dokuzgende şimdi kaç tane köşegen çizilir? 9 eksi 3, 6 tane. Biz kaçıncıya geleceğiz? Şu ne olacak? 6. olacak. Şurada da 5. var. B6, B5. Peki bunda da 140 derece ise şu açı, şuralar nedir? 20, 20'dir. O zaman buralar hep nedir? 20'dir. Şunlar da hep 20'dir. Gerisi bizi ilgilendirmiyor. B5 ile A4'ün arasında ne oldu? Kaç tane 15 var? 4 tane 15. 60. 2 tane de ne var? 20, 20, 40 var. Demek ki açımız 100 derece. 37. soru. Düzlemde bir ABCD eşkenar dörtgeni çizelim. Şöyle bütün kenarları birbirine eşit olan bir eşkenar dörtgen. A, B, C, D. İç bölgesinde bir ABE eşkenar üçgeni çizelim. ABE yani şöyle şurası E olsun. O zaman 60, 60, 60 olacaktır. CED açısı isteniyor. Birleştir, birleştir. CED şu açı.
Şimdi sağda solda ikizkenar üçgenler oldu. O zaman burası alfa ise burası da alfadır. Diğer tarafta burası beta ise burası da betadır. İkizkenardan dolayı. Şimdi bir M açı gördünüz mü? Şurada alfa var. Şurada da beta var. Dolayısıyla şu iki açının toplamı şuna eşit değil mi? Yani şurası nedir? Alfa artı betadır. Şu alfa ile şu beta'nın toplamı buraya eşittir. M'den dolayı. Şimdi o E'nin tüm açıları nedir? 2 alfa, 2 beta artı 60, 360. 60'ı salla karşıya. 300 bölü 2'ye alfa beta 150. Biz de ne arıyoruz? Alfa beta'yı arıyoruz. 150. 38. soru. Ön yüzü kırmızı, arka yüzü mavi olan bir kağıt önce sağ üstten şekildeki gibi şuradan katlanıyor. Şekil şu okla gösterdiği ikinci şekil oluyor. Şimdi katlanmışı siz geri açın. Köşegenin üzerine katlanan şekil kare değil midir? Dolayısıyla buralar ne olur? 45 45. Sonra şurayı alttaki kırmızıyı şöyle ve şuradan katlıyor. Nasıl katlıyor? Üst üste gelmiyor. Kenarlar çakışıyor. Şöyle katlıyor. Şu şuraya geliyor. Şuradan oraya geliyor. Diğeri de aynı nokta buraya geliyor. Şu şekilde. Buralar nedir? Yine küçük küçük kareler olur. 45, 45, 45, 45, 45. Ve bu şekil oluyor. Üçüncü şekil. Yani şurası, şurası, şurası 45, 45 olduğu için tabii ki eşittir. Diğer çizgide şöyle devamı. Diğerinde şu ucu katlıyor, tam şuraya geliyor. Demek ki şurası da şöyle eşitmiş ki o ortadaki şekilde ne olmuş? Kare olmuş. Kare olduğunda oluşan karenin alanı da 18'miş.
Yani burası 18. O zaman şurası ne olur? 9 olur. Çünkü yarısı. Bir kenar ne olur? 18 karenin alanı 18 ise kimin karesi 18'dir? Kök 18 kimdir? 9 çarpı 2'den 3 kök 2'dir. Yani neresi 3 kök 2'dir? Şurası. 3 kök 2. Ortada oluşan şekil şurası. O zaman buralar nedir? 3 3'tür. Yani şurası 6 oldu. Peki şurası 6. Şurası da 6 değil mi? O 45 45 onun bu da 6 değil mi? Demek ki burası ne olur? 9. Peki çevre istiyor. Buna göre kağıdın katlanmamış haldeki çevre 6, 9, 15. Diğeri de 15. 30 bulunmuş olur. 38. soru. 39. soru. Küp biçiminde bir tahtanın üst yüzeyi karenin orta noktaları işaretleniyor ve buralardan 4 tane piramit şekildeki gibi çıkarılıp atılıyor. Piramit parçaları atıldıktan sonra kalan cismin hacmi 180 olduğuna göre küpün bir ayrıtı isteniyor. Şimdi orta noktalarsa şunlara AA diyelim. O parçalar birer karedir. Tabanı kare olan atılan parçalar, tabanı mesela şurası dik üçgen olan yüksek karenin bir kenarı ne oldu? 2A. Küp olduğu için burası da 2A. Demek ki yükseklik nedir? 2A'dır. Şimdi atılan bir parçanın hacmini bulalım. 1 bölü 3 piramitte bu var. Taban alan nedir? A çarpı A bölü 2. Yani şurası bir dik üçgen olduğu için A kare bölü 2. Yükseklik nedir? 2A. Şunlar gitti. Ne çıktı? A küp bölü 3. Bir tanesi A küp bölü 3'müş. 4 tanesi 4A küp bölü 3. Bu atılan. Şimdi ben tümünün hacmi neydi? Bir kenarı 2A olduğuna göre 8A küp. 8A küp küpün hacminden çıkarırsam atılanları 4A küp bölü 3. 3 kere 8 24. 20 A küp bölü 3 kaç verilmiş? 180.
Şu bir sıfırları götürdüm. 2 ile 18 9 yapar. 3 kere 9 27. A küp 27 ise A buradan 3 gelir. A 3 ise bir kenar 2A olduğuna göre cevabımız küpün bir kenarı 6. 40. ve son sorumuz. Kare prizma biçimindeki bir cismin birbirine eşit olan taban ayrıtlarından biri 2 santim, diğeri 2 santim, bir kısaltılıyor, bir uzatılıyor. Ve o yeni oluşan hacim 48 santimetre küp azalmaktadır. Yani şöyle bir kenarına A desek, yükseklikte H olsun. Kare prizma. Şimdi yeni oluşan yükseklik değişmeyecektir. Birini 2 artırdık, diğerini 2 azalttık. Şimdi farkı 48 ise ilk hacim nedir? Taban alanı çarpı yükseklik. A kare H. Bundan çıkaracağım. Taban alanı A artı 2, A eksi 2. Bir de H'ımız var. Yükseklik. Eşittir kaçmış? 48. Peki şurası ne yapar? A kare H eksi A kare eksi 2 kare farkıdır. 4 H eşittir 48. Dağıtalım. A kare H eksi şu H'ı dağıttım. A kare H şu eksiyi dağıttım içeriye. 4H eşittir 48. Şu arkadaşlar gitti. H buradan ne geldi? 12. Biz de kare prizmanın yüksekliğini arıyorduk. Cevap 12. Bu da cevap anahtarı. Denemeyi sorarsan arkadaşlar tam ÖSYM seviyesinde bir deneme oldu. Güzel sorular vardı. AYT'sinde buluşmak üzere. Dinlediğiniz için